Beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kaybettim Mürsel. Çık bir tane bilyamı.
Tat. Geri git lan. Sayılmaz bu Cevahir. Çok hızlı saydın. Ta.
Ne oldu? Ver la bilyalarımı. Vermezsen üzerine köpek şişlerim Mürsel. Akşam korkumu sende bırakırım, senin altını işerim ha.
Tara. Al şunu Cevahir. Bundan Nazan'a ver. Dondu bu. Hop. İstemişti. Donluk sedirin altta kaçmış da.
Çık çık, Nazan iki tane daha istemişti.
Tara. Koy Bilal.
Ne istiyorsun lan Mika Bilal?
Beni dövdüğünü babama söyledim lan fakir.
Hay tamam lan, gel barışalım. Ben küsmem bu yaştan sonra kız gibi. Var ya oğlum, kızların pipisi yokmuş, şoktayım hala.
Ben biliyordum olmadığını. Annem beni hamama götürdüğünde gözlemledim.
Lan oğlum gitme hamama, seninki de düşer.
Lan Cevahir gel sen de kan kardeşi olalım lan. Bizim Dündar'la Erhan kan kardeşi olmuşlar. Çok memnunlarmış. Düştüklerinde hiçbir yerleri kanamıyormuş.
Onlara kurşun döktürdüler. Ondan lan, belediye gazozu.
Ne oldu lan? Korktun mu yoksa kız gibi?
Ne korkacağım lan? Bıraksalar kendi kendime bile sünnet ederim ben. Al sıra sende.
Nasıl kanattırdım ama? Ben de seni dövdüm. Kanadın Allah'ın malı. Bakın bakın Cevahir'i dövdüm. Kanadı, yaşandı bitti saygısızca.
Senin kilodunu yırtarım ha. Sen <laughs> yırtacağım gıdığını.
Baba, baba, baba.